Bilgi sistemlerimizin son örnek olarak da elektrikli araç şarj istasyonlarının gerçek zamanlı olarak izlenebilmesi için şarj otomasyon sistemidir. iki bin yirmi üç Ocak ayında bu sistemimiz hayata geçti. Bu sistem ile şarj istasyonlarındaki verileri anlık olarak alınabilmekte. Elektrikli araç istasyonlarının bakım, arıza, rezervasyon, anlık şarj gibi bilgileri soket bazında anlık olarak web servis üzerinden şarj otomasyon sistemine şarj ağı işletmeci lisans sahipleri tarafından aktarılmaktadır. Günlük olarak soket bazında fiyat bilgileri de bu sistem üzerinden alınmaktadır. Bu Şarj T R mobil uygulamamız ile elektrikli araç şarj istasyonlarının konumunu, müsaitlik durumunu, fiyat bilgisi gibi bilgileri anlık olarak harita üzerinde gösterilmekte. İsteyen kullanıcıların navigasyon üzerinden istasyona yönlendirilmesi ve rezervasyon yapması sağlanmakta.